Tedavi için yurt dışına gönderilen sigortalılar kendi ceplerinden herhangi bir ödeme yapmıyor. Hastaya yol ve gündelik giderleri için harcırah avansı, tedavisi için de tedavi avansı ödeniyor.
Yurt dışında hastanın e, kalacağı süre içinde tedavisinin ne kadar e, ne kadara mal olacağı e, konsolosluk üzerinden Dışişleri Bakanlığı ile yapılan yazışmalar neticesinde e, o bölgedeki konsolosluk üzerinden bize yaklaşık maliyet bildiriliyor. E, biz de kurum olarak bunu değerlendirip e, avans olarak ödemesini yapıyoruz. Hastamız yurt dışına gittiği zaman zaten tedavinin maliyeti ilgili hastaneye ödenmiş olduğundan hastamız orada e, hiçbir sıkıntı yaşamadan tedavisini yapıp geliyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yurt dışına giden hastalara her zaman hesaplanan tutardan çok daha fazlası avans olarak veriliyor. Fakat verilen avans hastanın tedavisi ya da giderleri için eksik kalmış ve kişi cebinden ödeme yapmışsa yurda döndüğünde yaptığı harcamalar kendisine ödeniyor.
Ödenen miktarın tedavi e, yekününü aşması durumunda e, bakiye kalan tutar yine Dışişleri Bakanlığı ile yapılan yazışmalar neticesinde ülkemize iade edilmektedir. Hastamızın yol ve gündelik harcırahları ile ilgili e, harcamış oldukları tutarlar da yine bizim kurumumuz Bahçelievler Sağlık Sosyal Güvenlik Merkezi tarafından mahsuplaşma yöntemiyle e, hastadan alınacak iade tutar varsa iade alınıyor, ödenecek tutar varsa da ayrıca hastaya ödeniyor. Hiçbir şekilde hastamız mağdur edilmiyor.
Hastayla birlikte refakatçi olarak yanında götüreceği bir kişinin de tüm giderleri S G K tarafından karşılanıyor.
Hasta on sekiz yaşına kadar bir çocuk ise e, sağlık kurulu raporunda refakatçi yazmasa da e, refakatçi ile birlikte gidebilir. Ancak hastanın yurt dışına refakatçi ile gitmesi e, sağlık kurulu raporunda yer alması gerekiyor. E, ödenen e, tüm yol ve gündelik avansları e, refakatçi için de ödenmektedir.
Ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından resmi yazı verilerek hastanın yurt dışına çıkış işlemlerini daha kolay yapması sağlanıyor.
Hastamızın yurt dışına giderken e, konsoloslukta, diplomatik işlemlerde, vize işlemlerinde sorun yaşamaması için de sağlık uygulama tebliğinin ilgili e, maddesine istinaden tedavinin kurumumuzca tamamının karşılanacağına dair de resmi yazı vermekteyiz. Bu da hastamızın kolaylıkla yurt dışına gidip gelmesi için e, bir rehber niteliğindedir.